Herkese merhabalar, ben Tümay Solak. Ece Merve Yeter ile birlikte sunduğumuz SM Let's Talk Everything isimli podcastimizin 3. sezonunun sezon finali bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde isminden de anlaşılacağı üzere 3. sezon boyunca konuştuğumuz konuları değerlendiriyor olacağız. Hızlıca başlayalım. Öncelikle Ece, sana sormak istiyorum. Dolu dolu toplamda 7 bölüm çektik. Bir ara bölümümüz olmuştu. Bazı sorular almıştık. O yüzden 8 diyebiliriz belki. Yine tanıtım bölümümüz olmuştu. 9. Bununla birlikte aslında 10 olacak gibi duruyor. Ve kısaca ben neler bu süreçte yaşadım, neler öğrendim, neler konuştuk kısaca özetlemek istiyorum. Özellikle seninle birlikte bu kabul edilemez konseptine başladığımızda ortak fikirlerimizin olduğunu düşünüyorduk. İş yaşamında, sosyal yaşamlarımızda, okuduğumuz kitaplarda bu noktalarda bizlerin aslında kabul edemediğimiz ve bizleri rahatsız eden, aslında o doğrusunun şöyle olmasını düşündüğümüz konularda ortaklaşıyorduk. Burada da biliyorsun, hatırlarsak bölümlerimizde lokasyon bağımsız çalışmalar, biliyorsun kurumsal tarafta pandemiyle birlikte artık insanların her yerden çalışabildiğine inanması kurumların çok önemli olduğunu, özellikle liderlik kavramından bahsettik. Yönetici o herkes olabilir, o bir title'dır ama lider ne olursa olsun, şirketin hangi kademesinde olursa olsun o bir liderdir dedik, konuştuk. Özellikleri, kişilik özellikleri nasıl olmalıdır dedik. Özellikle benim çok beğendiğim bölümlerden bir tanesi de tabii ki de çalışan bağlılığı ve takibinde motivasyon, şirket içerisinde çalışanların motivasyonu nasıl etkiler ve her zaman olduğu gibi hızlı her zaman iyi midir dedik. Yani çalışabilmek, hızlı karar alabilmek, kararlarımızdan nasıl geri dönmek ya da aldığımız kararlardan nasıl tecrübe edindiğimizi konuştuk. O da hatalarımızı hızlı fark edebiliyor muyuz konulu podcast'imizde. O yüzden birazcık benim açımdan baktığım zaman kurumsal hayattaki yaşadıklarımızı resmen böyle bir kayıt altına aldık. Kurumsal bir hafıza yarattık kendi içimizde diyebilirim. O yüzden de hem bu kurumsal hayattaki yaşadığımız problemlere dokunduk, hem de sonrasında biraz daha kişisel gelişime uygun olabilecek motivasyon, hızlı çalışabilmek, karar alabilmek gibi konulara dokunduk diyeyim. Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan kendi adıma. Çok keyifli bir süreçti. Bu sezon finalini burada yapıyoruz. Biraz erken oldu, kabul ediyorum herkes adına. Ama yine gelecek sezonlarda da farklı sürprizler ve içerikler olabilir diyeyim. Ve evet, bu haftalıkta, hatta bu sezonda bizden bu kadar. Umarız sizler de bizim kadar keyif almışsınızdır. Yorumlarınız için bize mail atabilir veya LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bize SpeakPipe üzerinden sorularınızı iletebilirsiniz. Belki böyle bonus bölümlerde gelebilir diyeyim. Sezon sonrası gelecek hafta görüşmek dileğiyle diyeceğim ama gelecek hafta değil, yeni bir sezonda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.